Merhaba kankamsularım, ne haber? Bir pazar sabahında, gerçi artık saat iki oldu. İlk oyunumuz.
Kimseye bağlanma.
Karşımızda yine Lissandra var. Bu Teemo'yu aldığım gibi bir Lissandra çekiyorlar. Ne varsa bilmiyorum. Bart'ı muteledim. Daha piki yapar yapmaz bozun, seri bozun, seri F F. Bu oyun lose, bu oyunu kaybettik. Abi niye kaybettin? Yani daha oyun başlamadı. Pikleri görmedin hepsini ya da oynamadık. Bozun, seri F F, hiç uğraşmayalım. Yani gerek yok. Yani oyun başlamadan e, lose moduna giriyor. Loser'lık şeyini açıyor. Zaten o psikolojiyle oynamıyor da yani adam.
Çatışmaya girince kimse beni durduramaz.
Yani oynayabilecekse de oynayamıyor. O moda girdiği için. Güzel.
Duygusuz bir makineye dönüştüm.
Gideceksen git. Nice.
Kürek.
Oo, harika. Al.
Gerisini zehir halleder.
Lose dediğin oyunu gördün mü? Bak bak. A D C iki sıfırla başladı oyuna. Lee var. Lee güzel oynuyor olabilir. Oynayamıyor da olabilir. Ki muhtemelen oynuyordur diye düşünüyorum.
Gelir bunların hesabı sorulur.
Babacım safe oynayacağız. Tamam mı? Güzel güzel. Kasmaya çalışacağız.
Bekleyeceğiz.
Hep dediğim gibi bu rün ve build'in alamet faikası safe kalıp üç item bitirmek. üç itemi bitirdikten sonra baba bam bam bam. Ama o üç itemi bitirene kadar anamız ağlıyor.
İşin zor.
Ayrı mesele. Şu skill'leri yemeyelim.
Bu Johnny için.
Solodaydı. Belki bu tarafa doğru bir meyillenir. Oha. Bu işte biraz saçmaydı gördüğünüz gibi.
Biraz saçmaydı gördüğünüz gibi.
Nişan al, ateş et ve doldur.
Hmm. Yeni kestim. Sen orada arada kalırsın reis. Yani ya denk gelirse diye, hani gelip de yardım etmedi demesinler diye.
Öcümü mutlaka alırım.
Ayt. Nice. Güzel. Sen şöyle vurduk. otuza yirmi sekiz. Onun farmı ileride.
Kulağımdaki uğultu hiç dinmiyor. Takviye kuvvetleri boşuna bekleme.
Neydi o ya? Durur musun lütfen? Lissandra mısın?
Uğruna tüyler.
Lysandra mısın? Amnim Shego musun? Bir öğrenmişsiniz. Teemo görünce
Sana dur demenin vakti geldi.
Teemo almaya görünce Teemo almaya alışmışsınız. Ya sana bir tane Q patlatayım ben. Sağ ol.
Ölmeden önce yapılacak çok iş var. Buralar benden sorulur.
Neredeyse be kankam.
Burada uzun boylunun ömrü uzun olmaz.
Menem yok. Biraz itebilsem aslında base atardım da. Gitmeme de izin vermiyor.
Sağ kalmak pis bir iş.
bin beş yüz, ooo bin altı yüz. At baba base'e at.
Yaralarımı sarma.
İster gelsin ister gelmesin. Base'imi burada bozması çok büyük avantaj olur onun için de. Tabii ki de böyle bir girişimde bulunmayacak.
Bekleyeceğiz.
Şimdi nice. Oo çok iyi. İki tane farm aldık.
Master ne yapıyorsun la? Baba yapmayın lan. Güzel başladınız. dört birde gidiyorsunuz. Gerçi bir şey de yapmamışlar. Olur öyle ilk kill.
Bunca zamandır beni hala bulamadılar.
Soloya mı gitseydik lan acaba? Vallahi solo, solo da bize ekmek çıkardı ha. Şurayı alıp belki yönelebilirim.
Ne yaparsan yap bir parçam hep ormanda kalır. Bazılarımız buradan sağ çıkamayacak.
Arkadan dolaş. Arkadan dolaş. Gittin mi reis?
Oradan belli olmuyor ama sakallarım bayağı uzadı.
G C. Tüm totemleri burada harcadık ama neyse. Şurada mantara doğru kaç. Kestin lan. Bart Bey maşallah maşallah kardeşim maşallah.
Ben savaşı değiştirdim.
Maşallah gerçekten harikasınız. Bart Bey. Ben diyor adamı barttırırım diyor Bart Bey. O neydi ya?
Barış dediğim bir peri masalı.
Hadi kes kankam gel de.
Ben sağ kalan son kişiyim.
Gel de kes. Bunlar ne ya? Koşu yoluma atıyor bir de.
Ben de mantar bitmez. Ben doğuştan avcıyım. Her yeni mantar bir kurban.
Bir de koşu yoluma falan atıyor. Ha. Şuradan beş gold'umuzu alalım.
Ne için savaştığımı bile unuttum.
Ay yanlışlıkla oldu. Ya ben yapacağım işe gerçekten ben yapacağım işe ya.
Gördünüz değil mi yaptığım eşekliği gördünüz.
Prensiplerim vardı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gördüğün yani rezilliği gördünüz değil mi? Ay kendime kuruldum ya.
Hatırlamak istemediğim şeyler yaptım. Kürk ne kadar çabuk tutuşur görsen şaşarsın.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen savaşı oyun mu sandın? Kör et. Masumiyet geçmişte kaldı.
Çok sinir bozucu ya. Abi buradan nasıl yani?
Büyüler erkek.
Ulan nereye gitsem oraya görmeden şey atıyor ya. Görüyor musun gerçekten orayı? Aa, bu hastası herif ya.
Pis bir şey koktu, yoksa korktun mu? Benden kaçmaz. Bu taraf düşmana doğru.
Oh.
Kimseye bağlanma.
Eşderlendi. O da öldü gene.
Gün gelir bunların hesabı sorulur. Hı.
Afiyet olsun. İri cüsseliysem işi zor. Burada benden habersiz kuş uçmaz. Çabucak. Sıradaki gelsin bakalım.
Adamın üç kişi girdik ya. Şunu da alayım da. Plate almam lazım artık ya. Plate'imiz yok reis.
Kulağımdaki uğultu hiç dinmiyor.
Alamadık al. Mutlu musunuz?
Onlara küçük bir
Geliyorum lan, geliyorum lan.
boşuna bekleme.
Çünkü... Abi niye bu kadar küfür ediyorsunuz ya?
Yapılacak çok iş var.
Neden yani? Neden neden? Eşi de çok yalnız bırakıyorsunuz.
Ölümden öte köy yok.
Adam çok iyiydi. Gitti yani.
Burada uzun boyluların ömrü uzun olmaz. Sağ kalmak pis bir iş. Ormanla bütünleş.
Ay babayın.
Hazır ve nazır. Bunca zamandır beni hala bulamadılar.
Her yeni mantar bir kurban demek.
Oynuyor adam ya. Seni takip ediyorum. Sen de müsait olunca takip eder misin? Ederim kankam. Senin canın sağ olsun. O ne demek? Teşekkür ederim.
Ne yaparsan yap bir parçan hep ormanda kalır.
Ah, araba gitti.
Bazıları yüzünden sanki
Ya
Uyanık ol.
lan nasıl ya?
Şimdi bekleyeceğim.
Ya gerçekten ilginç.
Oradan belli olmuyor ama sakallarım bayağı uzadı.
Bu ne lan? Adam soloyu yıkmış. Şey botu yıkmış. Solo ne?
Savaş beni değiştirmedi. Ben savaşı değiştirdim. Onları yüzüstü bırakamam.
Aa, şaka maka değil ha. Yıkmış herif. Allah Allah.
Barış dediğim bir peri masalı.
Master'a gidiyorlar.
Bu taraf düşmana doğru.
Uh-oh.
Hı. Çok kan dökülecek.
Lan
Mantara bastın. Ben sağ kalan son. Benden kaçmaz.
vuramadın mı? Atın oğlu Esteban, vuramadın mı? Vuramadın mı babuş?
Ne için savaştığımı bile unuttum.
Köyü yiyince kaldın mı öyle?
Ormanla bütünleş.
Hadi. Mantarladı. Prensiplerim vardı.
Sanki bir tık zor alırız da.
Onlara küçük bir sürprizim var.
Hayırlısı bakalım.
Hatırlamak istemediğim şeyler yaptım.
Bir posta şurayı itebilir miyim? İtemem. Ya da iterim.
Hı. Kör et.
Bu ne ya?
Kürk ne kadar çabuk tutuşur görsen şaşarsın.
Görsem şaşarım ama görmüyorum işte. Kürk ne kadar nasıl tutuşuyor bu kürk? Vallahi görsem şaşacağım ama göremiyorum da, acayip. Bir görsem şaşacağım yani.
Bazı maskeleri asla çıkaramazsın.
Ama göremiyorum. Öyle de bir acayiplik var. Garip bir durum var yani.
Sen savaşı oyun mu sandın?
Bam. Gel. Ya bu ne ya?
Sen de mantar bitmez. Hı. Masumiyet.
Kaç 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 kaç. Zehire ölür müsün? Teşekkür ederim. Böyle rica ve minnetle öleceksen ben çok memnun kalırım. O ne kız? Abo. Abo. Abo.
Burada yapacak.
Aklım çıktı lan. Vallahi ultiyi bir kitleseydi bana kitlerdi.
İyiler erken ölür.
Bana kitlerdi babacım.
Ben yaşamayı seçtim.
Bana hem de nasıl kitlerdi biliyor musun? Aba. Haşırt diye kitlerdi hem de.
Ölüm benim göbek adım.
Arabayı alamadık tabii ki de. Vallahi hakikaten çok sinir bozucusun ha. Şöyle şuraya koysam, bir tane de şuraya atsam.
Buralar benden sorulur. Hı.
Yok olmadı. Şöyle atarsam. Heh, bu daha güzel. Bir tık şöyle gelip şöyle atsam. Ha, mis.
Kimseye bağlanma.
Zhonya atmasam belki yaşardım hala laf falan filan filan mekan fıstık. O kadar oralara mantara gerek yoktu da neyse.
Okey açın.
Oh shit. Oh shit. Oho, ben kürene kadar adamlar içimden geçti la. Gragas köfte yaptılar oğlum. Aha, asist geldi bir yerden. Gitsem mi devam mı etsem?
Kurban demek.
Devam edelim. Boş ver. Bunlar oyalansınlar.
İri cüsseliysen işin zor.
İşimiz zor. İri cüsseliysek zor yani.
Hı.
İşimiz zor. İri cüsseliysek yapacak bir şey yok. Ona dünyalara,
Kulağımdaki hiç olmuyor.
enginlere sığmam, taşarım dedi resmen Lee. Ölmem diyor Lee. Öldü. Ha, gelseydi mantara basacaktı artık oradan.
Takviye kuvvetleri boşuna bekleme.
Alamadık. Bir şuraya menter. Bir de buraya menter.
Ölmeden önce yapılacak çok iş var.
Arabaya koş, arabaya koş. Arabaya yetişemedik. Şuna, buna da yetişemedik.
Burada uzun boyluların ömrü uzun olmaz.
Asist gelir mi?
Afiyet olsun.
Gelmedi.
Sağ kalmak pis bir.
Bitti. F F geliyor. Oy, o ne lan, kule varmış.
Bu taraf düşmana doğru. Hazır ve nazır. Bunca zamandır beni hala bulamadılar.
Bitti. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Hadi bardağı vereyim. Master'ı küfürden report diyeyim. Bardağı mutelediğim halde Abone olarak destek olabilirsiniz. Kopyala. Şunu da paylaşayım hadi. Şu kardeşim bana abone ol dedi. Takip et dedi. Edeyim. Şunu kapatayım. Ne diyorduk? Master küfürden report. Kardeşim güzel oynadı gerçekten ama eş de küfürden report. O da güzel oynadı ama vurmuşumdur diye düşünüyorum, bilmiyorum. Yani. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Allah'a ameliyat olun. Sizi seviyorum. Oyunu da bu akşam değil, yarın akşam. Bir akşam paylaşırız. Aa, elmas dört olmuşum. Dur lan. Neyi durduracağım? Durduramadım. Ya aman.